Bugün cumartesi sabah erkenden sağ olsun Yunus abim getirdi bu dağlara. Oh, tepelere. Pamuk kız için geldim. Sonra tavuk kaynattım. 1000 miligram antibiyotik koydum. 4 tane de multivitamin koydum içine. Bizim diğer kızımız da yanımızda pamuk yesin diye. Pamuk daha iyiye gidiyor. Ama tavuk alıp vereceğim, böyle haşlayıp getireceğim sabah akşam. Buraya gelmek çok zor ama yiyor yani. Onu da sevindim. Yani boğazı var. Çok sevindim. Çok soğuk, çok soğuk. Eksi 12 derece soğuk mu olur Allah'ım ya? Bu canları düşünmüyor musun hiç? Yani sokakta ne yaparlar? Donarlar da bunlar yani. Karınları aç olsun. İki günde, üçüncü gün donuyorlar yani. Yani öyle soğuk mu olur ya? Afiyet olsun bakalım. Yedi, çok sevindim. Yedi, çok sevindim. Bugün cumartesi arkadaşlar, akşamüstü. Ah, bu tepelerde kimse yok. Yani ben de Pamuk kızı yalnız beslemeye geldim. Şimdi önce antibiyotini verdim. Bu sefer Klamoks vardı, ondan verdim. Gördüğünüz gibi böyle kaşık kaşık veriyorum. Çok teşekkür ediyorum Ferhat Göçer abime. Üminex'ten de verdim. Vallahi çok fazla verdim arkadaşlar. Yani 2 tane Üminex verdim. 4 tane de şu şeyden verdim. Dog vitaminden verdim. Ondan sonra o bunu seviyor. Küçük küçük böyle bölüyorum. Rahat rahat yesin diye. Ha kuzum sen. Ha kuzum ye sen. Ondan bölüp veriyorum. Konserveleri açıp bol bol veriyorum. Burnundaki sümük azalmış arkadaşlar. Çok çok azalmış. Gözlerindeki akıntı azalmış. Arka bacağında titreme vardı. O da azalmış. Yani tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki hani köpek beslemeden Pamuk kızımız iyiye gidiyor. Al kızım sen. Ama çok az yiyor. Bak işte böyle yiyip gidiyor. Al kızım. Al. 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 Ay canım benim, biraz yedi. Gel kızım, korkma korkma. Gel sen. Gel kızım. Al vereyim ben sana da. Gel sen. Bu da Çiko kızım. Ona da